Ve gece ve gündüzün oluşumu açısından baktığımızda hakikaten hiçbir boşluk bırakmayan, ardışık biri diğerini sıkı bir biçimde takip eden bir döngü olarak yuğşil leylen nehara, biri diğerini bürüyen bir biçimde. Gerçek şu ki bu bürüme ve ardışık döngü ancak bir küre üzerinde bu şekilde yaşanır. يُكَوِّرُ اللَّيْلَ عَلَى النَّهَارِ وَيُكَوِّرُ النَّهَارَ عَلَى اللَّيْلِ. Geceyi gündüzün üzerine bu kez bürüyen demiyor Cenab-ı Hak. Ne diyor? Küreleyen diyor. Yani küre kelimesi bizim Türkçemizde bir isim olarak gelmiş sadece. Halbuki bu Arapçada kökeni itibariyle bir fiil. Fiil, tekvir fiili mastar olarak ve fiil olarak okuduğum ayette de fiil olarak kullanılıyor. Cenab-ı Hak diyor ki geceyi gündüzün üzerine küreliyor. يُكَوِّرُ اللَّيْلَ عَلَى النَّهَارِ وَيُكَوِّرُ النَّهَارَ عَلَى اللَّيْلِ. Gündüzü de gecenin üzerine küreliyor. Bu artık açık bir ifadeyle küre düzeni içerisinde gece ve gündüzün ardışık çalışmasını ifade ediyor. Ki küre kelimesi tekvir, yani doğrudan küre demek zaten. Bildiğimiz küre içinde, yani insanlık henüz dünyayı bilmezken ama güneşi biliyorlardı bir küre olarak. Güneş içinde zaten اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ, güneş kürelendiğinde dedi Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla gece ve gündüz arasındaki bu sıkı ilişkinin biri diğerini bürüyen, sıkı takip eden ve biri diğerine, diğeri de onun üzerine küreleyen ifadeler Kur'an'da Allah Azze ve Celle'nin ifade ettiği. Bu yüzden ki müminler çok eski zamanlardan itibaren yeryüzünün, yani dünyanın küre nizamında, küre düzeninde olduğu fikrini benimsediler ve öyle batıda yaşandığı gibi dünya yuvarlaktır diyenin asıldığı, kesildiği bir şey olmadı. Yani elbette bazı kimseler bunu anlamakta, kavramakta ki her zaman bunu söylüyorum. Bizler ayetlerdeki ifadelere doğrudan onları anladığımıza, bildiğimize indirgemeksizin onların ihbar ettiği biçimiyle yaklaşıp bak geceyi gündüze Cenab-ı Hak kürelediğini söylüyor. Gündüzü geceye kürelediğini söylüyor. Bunların ardışık birbirini sıkı takip ettiğini söylüyor. Bu nasıl bir model acaba diyerek biz bu ihbarın peşini kovalasak bunları biz sonuçlandıracaktık. Ki kısmen biz sonuçlandırdık zaten. Ama daha ileri boyutlarda bu işlerden el etek çekince olay seküler dünyanın eline kaldı ve onların da dünyayı bunu bir güç olarak kullanıp yanıltmasına yol açıyor. O bakımdan Kur'an-ı Kerim'de verilen haberleri anlamakta zorlandığımız zaman eldeki verilerle bunun Allah'ın kelamı olduğu düşüncesiyle bunun geride kalan yanlış bilgi değil, önümüzde duran doğru bilgi, yani kendisine ulaşmamız gereken, daha fazla araştırmayla ulaşmamız gereken bir doğru bilgi olduğu düşüncesinden hareket etmeliyiz. Yaşanan tarih işte yerin küre oluşundan tut, zamanın izafi oluşuna, göklerin ve yerin bir başlangıcı oluşuna, hiç yokken böyle saniyenin bilmem kaç milyonda biri, böyle hani birinin dediği gibi böyle Z harfiyle bir kelime var ya, onun gibi ansızın varoluşuna varıncaya kadar hayatın da canlılığın da aynı şekilde yine ilim ve iradeyle ayrı ayrı en güzel şekilde yaratıldığına dair Cenab-ı Hakk'ın verdiği bilgiler geçmişte nasıl doğru çıktıysa tek tek gelecekte de aynı şekilde doğru çıkacaktır.